Lenf sisteminin sağlıklı çalışması için bitkisel destek ve vitaminler bugünkü videomuzun konusu. Lenfatik sistemimiz kan ve lenf sıvılarını dengede tutmak ve toksinleri vücudumuzdan atmak için kardiyovasküler sistemimizle birlikte çalışır. Ayrıca enfeksiyonlara karşı savunmaya yardımcı olmak için vücudun her yerine bağışıklık hücreleri taşırlar. Lenfatik sistem enfeksiyonları temizler ve vücut sıvılarınızı dengede tutar. Eğer düzgün çalışmıyorsa dokularınızda sıvı birikir ve lenfödem adı verilen ödeme, şişmeye neden olur. Diğer lenfatik sistem sorunları arasında enfeksiyonlar, tıkanmalar ve kanser de sayılabilir. Lenf sistemi sağlığı için neler yapılmalı, hangi destek ürünlerini kullanmalıyız gibi sorular aklınıza gelebilir. Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Vücutta bu toksinleri dolaşımdan uzaklaştırabilen ve hızlı bir şekilde detoksifiye edebilen ve aynı zamanda genel bağışıklık sağlığını destekleyen bir dizi sistemimiz var. Bazı takviyeler ve vitaminler bu sistemlerin işlevlerini optimize etmenize, yani iyileştirmenize ve lenfatik sistem sağlığınızı desteklemenize yardımcı olabilir. Bu destek ürünleri bu işlemi, yani sağlıklı vücuttan atmaları zararlı maddelere bağlanarak sağlarlar ya da olduğu yerde yok ederler. Lenfatik sağlığı desteklemek için bireysel takviyeler ve vitaminlerin bir kombinasyonunu seçebilirsiniz. Şimdi sizlere ek ürünlerden bahsedeceğim. yirmi altı farklı destek ürününü sizler için seçtim. Birinci sırada deve dikeni. Deve dikeni Silybum marianum Latince adı. Binlerce yıldır kullanılan bir bitkidir. Deve dikeninin ana bileşeni silibin adı verilen bir bileşiktir. Bu bitkinin modern toplumda ana kullanımı karaciğer sağlığını desteklemek içindir. Silibin bilinen iyi bir hepatoprotektif, yani karaciğer sağlığını koruyucu bitkidir. Karaciğer ana işlevlerinden biri olan toksinleri parçaladığında bu toksinler karaciğere zarar verebilir ve verimini azaltabilir. Deve dikeni bu zararın önlenmesine yardımcı olur. Deve dikeni karaciğerin işini daha iyi yapmasına yardımcı olan güçlü bir antioksidandır. Karaciğer sağlıklı olduğunda lenf sistemine yardımcı olmak dahil tüm işlevlerini daha iyi yerine getirebilir. İkinci önereceğim bitki kara hindiba. Bunun da latincesi Taraxacum officinale. Kara hindiba A, B, C ve D vitaminleriyle doludur. Ayrıca bağışıklık, karaciğer ve böbrek sağlığını da destekleyebilir. Karaciğer toksinleri parçalarken Bu toksinleri idrarla atmak böbreğin görevidir. Kara hindibada bulunan antioksidan özellikler, yani flavonoidler adı verilen bir takım bileşikler, sağlıklı detoksifikasyon yani atılma süreçlerini ve toksinlerin yani zehirlerin vücuttan atılmasını desteklemeye yardımcı olur. Üçüncü bitkimiz Chlorella. Chlorella da Latincesi Chlorella vulgaris. Protein açısından zengindir. Vücudu civa gibi ağır metallerden korumaya yardımcı olabilecek yeşil bir algdir, yani deniz yosunu tarzında bir bitki. Chlorella toksinlerin etrafını şelatlar, bağlar veya kendilerini sarar ve vücut tarafından yeniden emilmelerini engeller. Ayrıca sindirim sistemindeki civaya karşı koruma sağladığı da gösterilmiştir. Dördüncü maddemiz uçucu yağlar. Yararlı olabilecek uçucu yağlar yabani portakal, limon, misket limonu, greyfurt ve selviden elde edilen uçucu yağlardır. Bunların iyi ve kaliteli olanlarını tüketebilirsiniz. Beşinci maddemiz adaptojenik bitkiler. Adaptojenler yani vücudunuzdaki denge, stres gibi çeşitli faktörler sebebiyle bozulduğunda bu dengeyi geri kazanabilmenizi sağlayan ve genel anlamda direncinizi artıran gıdalardır. Adaptojenler adı üzerinde zor koşullara adapte olmanıza doğal yoldan yardımcı olurlar. Sizler için en güçlü altı adaptojen bitkiyi mercek altına aldık. Bu bitkilere yaş ve kurutulmuş formda, çay formunda veya kapsül şeklinde piyasada ulaşmak mümkündür. Ancak başlamadan önce şunu belirtmekte fayda var. Her ne kadar bu bitkiler doğal olsalar da vücuttaki etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Bu sebeple bunları takviye gıda olarak tüketmeye başlamadan önce mutlaka olası yan etkilerini gözden geçirmeli ve düzenli kullanmak için mümkünse bir uzmana danışmalısınız. Bu bitkiler nelerdir derseniz altın mühür, Hydrastis canadensis, Ekinezya, Astragalus, Rhodiola rosea, Ashwagandha ve ginseng bitkileri lenf düğümleri ve damarlarının iltihaplanmasını ve tıkanıklığını hafifletmeye yardımcı olurlar. Altıncı maddemizde hidrasyon, yani vücudu yeterli su ile takviye etmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Vücudumuz büyük ölçüde sudan oluşur ve lenf sıvısının yaklaşık yüzde doksan beşi sudur. Serbestçe akmasını sağlamak için yeterli hidrasyon gereklidir. Yedinci maddemizde hepimizin bildiği sarımsaktan bahsetmek istiyorum. Sarımsak bağışıklık fonksiyonu güçlendirir ve zararlı mikroplarla savaşır, dolaşımı iyileştirir ve toksinlerin temizlenmesine yardımcı olur. Sekizinci maddemizde zerdeçaldaki etken madde kurkuminden bahsedeceğim. Kurkumin iltihabı azaltmaya yardımcı olur, kanı inceltir ve dolaşımı iyileştirir. Dokuzuncu Dokuzuncu maddemiz narenciye meyveleri. Bu da hidrasyona, su ihtiyacımızı gidermeye ve içerdikleri güçlü antioksidanlar ve enzimlerle lenfatik sistemimizi de temizlemeye yardımcı olurlar. onuncu maddede C vitaminini ekledim. C vitamini enfeksiyonları önlemeye ve bu mücadelede uzun süre devam etmemize yardımcı olan güzel bir antioksidan vitamindir. on birde E vitamini, yine C vitamini gibi E vitamini de vücudun enfeksiyonla savaşmasına yardımcı olan güçlü bir antioksidandır. Vücudumuzdaki yaklaşık iki yüz biyokimyasal reaksiyonun parçasında bu önemli vitamin rol alır. Bağışıklık sistemimizin işleyişinde kritik öneme sahiptir. Diğer on ikinci maddede A vitaminini sayabiliriz. Bu da aynı şekilde güçlü bir enfeksiyon savaşçısıdır. on üçüncü maddede D vitamini. D vitamini videolarımda da bahsettiğim gibi çok önemli bir vitamindir. Güneş ışığı vitamini olarak da bu bilinir. Bağışıklık sistemini desteklemek için tavsiye edilir. Genel olarak vitaminlerinizin çoğunu yiyeceklerden almak en iyisidir. Ancak D vitamini bu kuralın istisnası olabilir. Genellikle kapsül veya damla formunda desteklerle takviye olarak alabilirsiniz ya da ağız içi spreyler olarak da kullanabilirsiniz. on dördüncü madde olarak folat, folik asit yani B dokuz vitamini. Folat doğal olan formunun adıdır ve folik asit sağlığa yararları nedeniyle sıklıkla gıdalara eklenen sentetik formun adıdır. Ancak şiddetle tavsiye edilen bir vitamin desteğidir. Beşinci olarak demir takviyesi çok önemlidir. Vücudunuzun hücrelere oksijen taşımasına yardımcı olan demir, bağışıklık sistemi süreçlerinin çoğunda rol oynar. on altıncı madde selenyum. Selenyum enfeksiyonları önlemek için önemli olan bağışıklık sistemi üzerinde güçlü bir etkiye sahip gibi görünüyor. on yedide B altı vitamini, piridoksin olarak da söyleyebiliriz. Lenf düğümleriniz için bir diğer önemli vitamindir. Bunun eksikliğini de gidermenizde fayda var. on sekizde çinkoyu söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi bağışıklık sistemi hücrelerini oluşturmaya yardımcı olur. Düşük çinko seviyeleriniz varsa uygun lenfatik drenajın önüne geçebilecek azaltılmış bağışıklık fonksiyonu ve artan enfeksiyon riski ile karşılaşabilirsiniz demektir. on dokuzuncu maddeye organik elma sirkesini yazdım. Organik elma sirkesi dolaşımı teşvik etmeye ve karaciğeri temizlemeye yardımcı olan mucizevi bir sıvıdır. Organik elma sirkesindeki asit toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olabilecek öğeler taşır. Elma sirkesinin potasyum içeriği de vücuttaki mukusun parçalanmasına ve lenf düğümlerinin temizlenmesine yardımcı olur. Bu da toksinlerin atılmasında yardımcı olduğunun bir kanıtıdır. Diyetinize organik elma sirkesini ekleyin ve faydalarından yararlanın. yirminci madde olarak elma pektini. Bunu az duymuşsunuzdur. Bu elmalarda doğal olarak bulunan çözünür bir lif türüdür. Ekstrakte edilen pektin reçellere kıvam vermek için yaygın olarak kullanılır. Ancak aynı zamanda bir besin takviyesi olarak da alınabilir. Klorella'ya benzer şekilde elma pektini cıva gibi ağır metal toksinlerine bağlanarak bunları sindirim sistemi yoluyla vücuttan atılmasına yardımcı olur. yirmi birinci maddeye bir bitki yazdım. Uva ursi. Arctostaphylos uva ursi olarak da yaygın olarak söylenir. Yaban mersini olarak da bilinir. Bu bitki sağlıklı bir idrar yolunu destekleyen, anti-enflamatuar, iltihap önleyen özelliklere sahiptir. İdrar yolu suda çözünür toksinleri ve diğer istenmeyen maddeleri ve atık ürünleri ortadan kaldırmak için vücudun ana yollarından biridir. yirmi ikinci maddede dulavrat otu var. Bu Arctium lappa olarak Latincesi. Hem kanın hem de lenflerin sağlıklı dolaşımını desteklediği bilinmektedir. Dulavrat otu ayrıca vücuttaki toksinlerin atılmasında anahtar olan sağlıklı bir üriner sistemi de destekleyebilir. Lenfatik sağlığınızı desteklemeyi seçerken sağlıklı bir karaciğeri destekleyen bileşiklerin yanı sıra sindirim ve idrar fonksiyonlarını destekleyen bu ürünler de sizlere yardımcı olacaktır. Bu ürünler toksinleri ortadan kaldırmanın yanı sıra lenfatik sağlığı ve bağışıklık sisteminizi desteklerler. yirmi üçüncü madde olarak artiçok yani enginar yapraklarının içerdiği silimarin protein sentezini stimüle ederek sağlıklı karaciğer hücrelerinin gelişimini destekler. Ayrıca safra akımını artırarak safra kesesine de onun bize faydalarının bu şekilde artmasına da desteklemiş olur. yirmi dördüncü maddemiz kolin. Kolin karaciğer yağlanmasını önleyerek karaciğer sağlığında önemli rol oynar. yirmi beşinci maddeye B on iki vitaminini yazdım. Enerji üretiminde vücudun normal metabolik aktivitelerinin desteklenmesinde yardımcıdır. yirmi altıncı maddemiz, son maddemiz L-karnitin, trigliserit gibi yağ asitlerini enerji üretmek üzere okside oldukları mitokondriye transfer eder. Vücudun yağ depolanmasını önlemekle kalmayıp kaslardaki oksijen kullanımını artırarak daha fazla kalori yakımına yardımcı olur. İşte sayın seyircilerim, bu saydığımız gerek vitaminler gerekse bitkisel destekler sizlere sağlıklı bir lenf sistemi için çok önemlidir. Bunları kullanmadan önce mutlaka uzman doktor ve eczacı onayı alınız. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.